Evet arkadaşlar, yine kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Şimdi yine sorular geliyor Uber ile ilgili, tamam mı? Şimdi arkadaşlar ben tekrar ve tekrar daha önce de anlattım, söyledim. Uber'e, Lyft'e veya diğer pro platformlara kesinlikle güvenmeyin. Bunun umuduyla kesinlikle Kanada'ya gelmeyin. Öyle bir şey yok. Tamam mı arkadaşlar? Yani buna güvenerek Kanada'ya geleceksen hayatın mahvolur dostum. Yani böyle bir şey olamaz. Yani düşün, o kadar ırkçı insanlar var ki, o kadar pis kokan insanlar var ki, rezalet, konuşmasını bilmez, muhabbet etmesini bilmez. Her ırktan almışlar ülkeye. Her ırktan var, her ırktan. Herkes kendini dayı zannediyor burada, tamam mı? Herkes kendini bir şey zannediyor. Arabana geliyor, sanki seni satın almış o parayla. Ya on dakikalık bir yolculuk yapıyorsun. O on dakikalığı var ya burnundan böyle getiriyor. Müşteri böyle bildiğimiz tak kıl çeker gibi böyle getiriyor. Rezalet ya. Şimdi G P S'i takip ediyorsun. Gidiyorsun normal G P S ile gidiyorsun değil mi? G P S bazen yolu değiştiriyor. Sen de o yola gidiyorsun. Adam diyor ki niye buradan gitme? E ben G P S beni buraya yönlendirdi. Tamam. Yok sen diyor buradan git. Ya kardeşim ben G P S'e bakıyorum. Ben kendi kendime bilmiyorum ki senin nereye gittiğini. Ve bu tartışma olduğu zaman hemen sana bir yıldız veriyor. Tamam mı? Burada rapor ediyor. Ve burada Kanada'da özellikle kadınlar o kadar iftiracı ki çok iftira ediyorlar arkadaşlar. Çok iftira. Yani olmayan bir şey, konu başka, rapora bakıyorsun alakası yok. Başka bir iftira etmiş. Allah'tan arabada kamera var ha. Tamam mı? Kamera olmazsa yandık gitti. İşin içinde hiç çıkmayız. Anlıyor musun? Bu kamera olduğu halde böyle yapıyorlar. Olmazsa ne olacak? Ne olacak? Siz düşünün. Düşünün yani. Mesela geçen bir yolcu aldım. Yazmış oraya fasting driver diyor. Tamam mı? Yani hızlı araba sürüyor. Bak Kanada'da hızlı araba kullanamam ki zaten. Polis çevirdiği zaman benim abstract rekorduma girecek.
İstesem de kullanamam.
Ondan sonra bir daha da iş bulamam. Böyle bir şansım yok. En fazla beş kilometre. Ha, altmışsa altmış beş yetmiş ile giderim. Ben gidip yetmiş beş seksen yapamam ki. Zaten kamera var, polis yakalar veya müşteri rahatsız olur. Ama mesele o değil ki. Mesele bazı insanlar vardır panik atakçı arkadaşlar. Panik atakçı bunlar. Panik, böyle korkuyor. Mesela otobana çıkıyorum. Kadın diyor ki altmışla git. Ya kardeşim ben otobanda altmışla nasıl gidebilirim ya? Böyle mantık var mı? yüz yazıyor, yüz on yazıyor. Ben nasıl gidebilirim? Ama onun derdi o değil ki. Onun derdi hani bir panik atak var, korkuyor, tamam mı? Böyle adam gelmiş karısıyla veya sevgilisiyle ya eşiyle, karısıyla, sevgilisiyle ilgilenmesi gerekirken almış telefonu böyle. Telefonu almış kardeşim böyle bakıyor. Bir bana bakıyor, bir telefonu. Bir o telefona bakıyor, bir bana bakıyor böyle. Ulan Otur işte yat. Ondan sonra kahven varsa iç. Kız arkadaşınla ilgilen. Benle ne ilgileniyorsun mal? Almış böyle takip ediyor. İkimizi de takip ediyor, tamam mı? Adamın derdi bu. Kadının derdi bu. Öbürü yap, rapor yapmış illegal driving, yani kanunsuz araba kullanma. Lan kanunsuz nasıl araba kullanabilirim? Sonra rapora yazmış ki şöyle işte neymiş, ben trafik ışıklarını, trafik tabelalarını takip etmiyormuşum. Yani ben kırmızı ışık varken basıp gidiyormuşum. Ondan sonra dur dediğin yerde ben basıp gidiyorum. Böyle bir şey yapamazsın zaten Kanada'da ya. Arkandaki adamın arabasında kamera var. İstese sen işte o, o onu şey yaptığın için adam gider polise rapor eder. Bu kişi kırmızı ışıkta durmadı. Bu kişi stop e, levhasında durmadı. Yani stop sign'da durmadı. E, biz salak mıyız sanki? Biz bunları bildiğimiz için bu adımları atım. Zaten ben bir de tırcıyım. Böyle bir şansım yok. Ben burada çok dikkatli bir şekilde araba kullanmam lazım. Eğer ben sıradan bir işçi olsam bir fabrikada, hayalim şoförlük olmazsa tınlamam. Ama bu durumda benim böyle böyle bir yapma bir şeyim, şansım yok arkadaşlar. Dolayısıyla ben size söyleyeyim. Bu ümitle buraya geliyorsanız kesinlikle bulaşmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten pişman olacaksınız. Gerçekten ve gerçekten pişman olacaksınız. Bugün var, yarın yok hesap arkadaşlar. Lyft'te de böyle. Bugün var, yarın yok. Ben size Lyft hesabımı hemen açıvereyim arkadaşlar. Sadece iki tane müşteri iptal ettim. Bu iptal etmek benim hakkım. Bunda bir şey yok ki. Yani ben sadece iptal ettim. Bunda ne var? İptal etmekte. Tamam mı? Direkt bakın. Ha. Bakın arkadaşlar. Görünüyor mu burada? Bak ne diyor. Bak. Ha, hesabın diyor. E, kapanmaya diyor. Riskte şu anda. Görüyor. Bakın Lyft. Ha, bakın bir sürü komentlerim var. Bakın kaç kişi benim yolcu benim araba kullanmamı beğenmiş vesaire vesaire, tamam mı? Hepsi var burada, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın ha. Ondan sonra ondan sonra yine yemiyor arkadaşlar. Yine yemiyor. Adamlar adamlarda bir hastalık var. Bir histeri hastalığı var adamı. Kıskanıyor. Tamam mı? Seni kıskanıyor. Senin yaptığın işleri kıskanıyor. Senin arabayı kıskanıyor. Bunlara şey yani şey yapamıyorsun. Bunların e, bunların ardı ardı bitmiyor. Tamam mı? Sürekli böyle böyle böyle. İster istemez. Az önce ben yolcu bıraktım. Ya sadece karşıya geçecek ya beş metre değil ya burada inecek karşıya geçecek kız, tamam mı? Sen diyor burada mı ineceksin? Evet dedim, burası, sen karşıya geçmiyor musun? Evet dedi, tamam. Bunun derdi ne? Ben döneceğim de o tarafa falan. O kadar da olmaz. Sonra baktım bir yıldız vermiş. Elbette bir yıldız verir. Tamam mı? Bu durumda verir. Çünkü sen onun istediğini yapmadın. Her istediğinde yapılmaz bu dünyada. Her zaman istediğin gibi olmuyor. Dolayısıyla benim size önerim nedir arkadaşlar? Şimdi ben neyime güveniyorum? Benim ben neyime güveniyorum? Tır ehliyetim var. Tamam mı? Oturumum var, tır ehliyetim var. Tamam mı? Benim sıkıntım yok burada.
Yarın bir gün iyi bir firma bulur. Çıkarım, çalışırım, fark etmez. Ama ben sürekli iş, iş teklifi geliyor, bilmem ne bilmem. Ben dedim arkadaşlara da dedim canlı yayında. Ben Amerikan vizesini bekliyorum. Amerikan vizesini aldıktan sonra ben tırda mırda bulama şeyde yani Uber'de, Lyft'te bulamazsınız fazla. Beni hep yollarda, Amerika'da, orada burada bulursunuz. Tırda, orada burada, tamam mı? Hiç şey yapmam, uğraşmam. Böyle şeylerle uğraşma. Böyle saçma sapan şeylerle. Benim size tavsiyem, Kanada'ya geldiğiniz zaman tırcı olmanıza gerek yok veya olmak zorunda değilsin. Benim yaptığımın aynısını yapmana gerek yok kardeşim. Tamam mı? Ben bu şekilde istiyorum. Başkası farklı istiyor. Kendine bir tane firma bul, şirket bul. Eğer mesleğin varsa o meslek üzerinden ondan sonra firma bul vesaire vesaire. Sen kendini geliştir. Full time bir işte çalış iş yerinde. Ha, bu işi yapacaksan da full time yap. E, pardon, part time yap. Full time değil, özür dilerim. Part time yap. Ara sıra şöyle biraz nakit olsun diye. Tamam mı? Yap, takıl. Ama kendine full time bir iş bul. Yani hayatını garantiye al. Çünkü bu hesap ne biliyor musunuz? Bugün var, yarın yok. Yani sabah gözünü açıyorsun, bir bakıyorsun online olmuyor, tamam mı? İşte action yazar. Action yazdım ya, sen bir sıkıntın var hesaba. Bakarsın senin hesabın e, on hold der. Hold yani beklemede. Yani şu anda bekliyor. Kapalı beklemede. Sen bunu müşteri hizmetlerini ararsın. Ya kardeşim ne oldu? Efendim bir tane yolcu sizi şikayet etti dün. Arabanız çok pisti. Çok saygısızdınız. Çok küfür ettiniz. Bir şeyle bir şey. Sen de haberin yok. Böyle bir şey olmamış zaten. Böyle bir şey olmamış. Yok. Ama iftira iftiradır. Kanada'nın yarısı iftiradan yatıyor cezaevinde. Tamam mı? Özellikle kadınlar. Ondan sonra al sana işsiz kaldın. Bizim bir sürü arkadaşı oldu. Vallahi oldu, billahi oldu. Tamam mı? Anlıyor musunuz? Çünkü sen müşterinin istediğini yapmadığın için ve Uber sistemi adaletsiz bir sistemdir. Lyft sistemi adaletsizdir. Resmen bir adaletsizlik var sistemde, tamam mı? Bütün hakları yolcuya vermiş. Şoföre hiçbir hakkı yok. Hiçbir şey vermemiş şoföre. Bütün hakları yolcuya vermiş. Bütün o anlamsız seçenekleri onlara vermiş ve orada sana gıcık kapıyor, tamam mı? Gıcık kapıyor, basıyor. Bana saygı, saygısızlık yaptı. Yok, bana taciz etti seçeneği. O çok tehlikeli. Bakın o, o taciz olayı çok tehlikeli. Yani o çok kişi böyle başı, başı yandı bu şekilde. Tamam mı? Durduk yere lan ne tacizi sen, ben öndeyim sen arkadasın. Ben nasıl ben seni taciz ederim? Ne yapabilirim? Tamam mı? Kamera olduğu halde kamera olduğu halde iftiraya uğruyorsunuz arkadaşlar. İftiraya uğruyorsunuz. Dolayısıyla Kanada'ya gelecekseniz kendinize bir meslek ayarlayın. Gidin forklift ehliyeti alın. Gidin ne bileyim inşaat hevesiniz varsa inşaatta iş bulun. Gidin ne bileyim Tırcılık varsa hevesiniz, ehliyeti alın, gidin. Bir şeyler yapın yani. Full time olan bir iş. Full time. Cumartesi pazarı belli olsun. Ondan sonra işsiz kaldığında devlet tak para versin. Aylık işsizlik parası versin. Ondan sonra hakların olsun. Ondan sonra vesaire vesaire. Ama sen Uber'le hiçbir şey iddia edemiyorsun. Çünkü sen Uber'in şeyinde çalışıyorsun, tamam mı? Adam istediği şekilde seni yönlendiriyor. İstediği şekilde.
Dediği şekilde.
Anlıyor musunuz? Dolayısıyla Kanada'ya gelirseniz Kanada'yı iyice değerlendirin. Böyle saçma sapan işlerle uğraşmayın. Anlıyor musunuz? Uğraşmayın. Siz bana şimdi belki soran vardı ya bu arkadaş böyle diyordu ama hala Uber yapıyor. Ben size sebebini söyledim, anlattım. Neden hala Uber yaptığımı ben size açıkladım. Tamam mı? Ben sadece Amerikan vizesini bekliyorum. Kanada içerisinde çalışmak istemiyorum. Çünkü Kanada içerisinde verdiği kırk elli sent. Tamam mı? kırk elli sent. H S T de kalktı artık. H S T'li de çalışamazsın. Çünkü cezası var. Payroll olarak veriyor. Payroll olarak verdiği zaman zaten bin beş yüz dolar haftada kazanıyorsan üç yüz elli dolar vergiye gitti. Ne etti abi? bin dolar. bin yüz dolar para kazandın. O da eğer kazanabilirsen, çünkü kilometre önemli. Trafik var burada, trafik kazası var, inşaat var Kanada'da vesaire vesaire. Bunu kazanamazsın ki, kesinlikle kazanamazsın. Anca ve anca Amerika yetmiş seksen sente çalışırsan Amerika'ya, ha o zaman ben bir şey demiyorum. O zaman kazanırsın. Ben o yüzden bekliyorum ve Uber'in, Lyft'in kahrını, ağız kokusunu çekiyorum. Yoksa ben asla ve asla bu işi. Eğer benim tır ehliyetim olmasaydı yemin ederim, yemin ederim çoktan şimdi kapı pencere fabrikasına girmiştim. Benim eski işime girmiştim. Şimdi gitsem patron bana hayır demez. Gel çalış der yani. Çünkü beni biliyor. Ben orada iki sene çalıştım. Giderim, giderim mobil oto yıkama ayarlarım kendime. <clears throat> Bir şekilde ayarlarım, o işi yaparım kendime. Onu da yapabilirim. Anlıyor musunuz? Ama benim hayalim biraz daha büyük. Biraz gezeyim, tozayım yani bir. Ondan sonra Amerika'yı göreyim, Amerika'yı keşfedeyim. Ondan sonra iyi paralar kazanayım. Benim derdim bu. Benim derdim başka bir şey değil. O yüzden siz bana bakmayın, tamam mı? Gelirseniz Kanada'yı değerlendirin ama Uber'le Lyft'le değerlendirmeyin arkadaşlar. Tamam mı? Uber'le Lyft'le değil. Tamam mı? Gidin full time bir iş bulun. Hem aileniz orada faydalansın. Full time olduğunuz zaman genel bir sigortanız olur ailece, tamam mı? Ondan sonra diş bakımı, göz bakımı yıllık iki bin iki biner dolar diş, göz bakımı var, diş bakımı var. Ayakkabı alabilirsiniz. Ondan sonra gözlük alabilirsiniz vesaire vesaire. Bunu bu şekilde değerlendirin. Buna güvenerek Kanada'ya gelmeyin. Kardeşim, Kanada'ya yanlış yapıyorsunuz veya bazılarınız geliyor Kanada'ya kardeş.
Geliyor Türkiye'den para getiriyor veya başka bir ülkeden para getiriyor. Gidiyor burada C M S alıyor, işte Jaguar alıyor, Uber'e sokuyor. Ya adam seksen bin dolara Cadillac aldı. Ben biliyorum yani bizim arka. Aldı. Bir hafta sonra hesabı kapandı. Hesabı kapandı. Müşteriyle tartışmış, bir şey olmuş. Araba da elinde kaldı şimdi. Aldı. O parayla sen o parayla giderdin, iş yeri açardın, ufak bir business yapardın. Yani o para o arabaya verilir mi? Uber'e güvenerek bunu yaptı. <clears throat> Uber'i aradık. İngilizce de yoktu arkadaşta. Aradım. Onun adını konuştum. Dedi biz biz umursamıyoruz yani. Bizim için önemli değil yani. Arabayı aldıysa aldı yani. Kendini almıştır dedi. Umurunda bile değil. Ben mesela <clears throat> yemek alırken gittim geldim baktım sarı bir kağıt yüz dolar. Halen de duruyor. Daha daha ödeyemedim. Daha buradadır büyük ihtimal. Evet buradadır, bir yerdedir burada. Tamam mı? Ondan sonra ödeyemedim. <clears throat> Baktım Uber'i aradım. Dedim ben delivery yaparken trafik ceza şey yedim yani park cezası yedim onu. Park etmeseydiniz dedi orada. Biz bunu karşılamıyoruz dedi. Bu bizim hatamız değil yani. Bu senin sorunun yani. Biz bizi ilgilendiren bir şey değil. Düşünün arkadaşlar. O yüzden Kanada'ya gelirseniz hangi iş yaparsanız yapın, bu işi sadece part time olarak yapın. Full time yapmayın çünkü full time olursa <clears throat> hesabınız kapanır. Gidiş o gidiş, bir daha zaten çalışamazsınız. Yani Uber yaparken her gün şöyle yapın. Yarın hesabım kapandı olarak yap bunu. Tamam mı? Yani ben evet ben artık Uber'im ya işte ben yapıyorum bu işi yıllardır falan artık. Tamam ben başka iş yapamam. Bunu deme. Şöyle yap. Her gün senin hesabın kapanıyormuş gibi düşün. Davran. Tamam mı arkadaşlar? Bilginiz olsun. Bazılarınız bunu bilmiyor. Buna güvenerek Kanada'ya geliyorsunuz, Amerika'ya geliyorsunuz. Hayal kırıklığına uğruyorsunuz. O yüzden bu videoyu sizler için yaptım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, yine aklınızda e, soru cevap varsa bana yazın. Ben de ona göre video yapayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yine Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.